İyi günler arkadaşlar. Bu dersimizde canlı sınıf uygulamamıza nasıl bağlanacağınızı göstereceğiz. Canlı sınıfımıza bağlanmamız için webinar uygulamasını kullanacağız. Biz Facebook sayfamızda bunun linkini paylaştık. Webinarın sitesini açıyoruz arkadaşlar. Yukarı kısımda Join a Webinar linki var. Buna tıklıyoruz. Ee, Facebook sayfamızda paylaştığımız canlı sınıf webinar kodu var bu kısımda. Bunu kopyalıyoruz. Buraya kodumuzu yapıştırıyoruz. Buraya mail adresimizi giriyoruz. Ardından bu kısma tıklıyoruz. Aralarda boşluk olduğu için kabul etmedi. Bu boşlukları siliyoruz. Ardından bir sayfa açılıyor ve uygulamayı başlat diyorum. Uygulama başlatılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uygulama başlatıldı arkadaşlar. Kısa bir
Welcome to the webinar. You have entered as an attendee in listen-only mode.
tanıtım sesi geliyor arkadaşlar bu kısımda. Ee, buradan buraya tıkladığımızda e, dersimizi full ekran, yani tam ekran modunda izleyebiliyoruz. Bu kısımdan söz hakkı isteyebiliyoruz arkadaşlar. Şu an söz hakkı istedim. Buna bastığımda ise geri söz hakkımı e, iptal ediyorum arkadaşlar. Bu kısımda da size ders anlatacağımız e, ekranı göreceksiniz. Burada e, şu kısımda da web kameramızı göreceksiniz ders anlatırken arkadaşlar. Bu kısımda ise bize sorularınızı yazabilirsiniz. Biz de bu sorulara cevap verebiliriz arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.